Sencer, nihayet kutsal emanetleri getirdin. Başardığın vazifenle bizi memnun ettin.
Kutsal emanetler hak ettiği yere döndü sultanım. Ben vazifemi yapıp hakkı yerine getirdim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kamaç, hazineyi hassa odasına usulünce yerleştirirsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Kutsal emanetleri getirmekle dediğin gibi üzerine düşen vazifeni yaptın. Lakin karıştığın cinayetle de Bizans'ta ipleri gerdin. Tebaanın arasına huzursuzluk yaydın.
Bu hadiselerde suçum yoktur. Bu sebeple buraya aman dilemeye değil, adaletinize itimat ettiğim için geldim sultanım.
Lukas'ı öldürmediğine dair delilin var mı?
Öldürseydim mertçe öldürdüm derdim. Bunca vazifeden alnımın akıyla çıktım. Gitme diyenlere inat, adaletinize itimat ettiğim için geldim. Sözüm kafi değil midir?
Senin mevkin makamın nedir ki sultanımız senin sözüne itimat edecek? Sultanımız nezdinde ancak evlatlarının böyle bir kıymeti vardır. Senin değil. Güç bulduğunuz kişilerin ardına sığınıp da yakayı sıyırabileceğinizi sanmayın.
Hususi yiğitlerimiz şahıslardan değil, bizatihi devletin kendisinden güç alırlar Terken Hatun. Sultanımızdan gayrı hiçbir şahıs da bu devlete hükmedemez. Bu da böyle biline.
Sultanımızın
Cinayetlerde dahli olduğu kesin değildir. Suç kesinleşinceye dek herkes masumudur. Lakin suçu ve suçsuzluğu kesinleştirmek için de yargılama şartıdır. Zira Sencer'i yargılamaz isek tebaanın gözünde suçlu biz oluruz. Adaletimize zeval gelir. Sencer'i tutuklayın.